Evet arkadaşlar, Minecraft'ın manyetik bloklarını satın aldık Metehan'la birlikte, değil mi Metehan? Sen de gel oğlum. Ömer sen de gel. Şimdi bu Minecraft blokları Armağan Oyuncak'ta satılıyor. Oradan aldık. Magnivity diye geçiyor. Ama aslında üreticisi Mega Blok. Evet, bu Minecraft bloklarında ne var? 119 parçalı modelini aldık biz. Ve içinde tam olarak 119 tane manyetik küpler var. Evet, fiyatı 119 blok 2950 liraya satılıyor. Mega Block diye de geçiyor. Peki bu bloklar nasıl? Şöyle hep beraber inceleyeceğiz Metehan'la birlikte. Önce blokları ters çevirip dökelim. Evet, içinde hangi tarz bloklar var? Önce onları tanıtalım. Yeşil çimler var.
Çim, havuz var.
Sonra bir tanecik pencere çıkıyor değil mi oğlum?
Bir de ocak var.
Bir tane de ocak çıkıyor. Şöyle gösterelim.
Odun da var.
Sonra odunları bir ayır. Odunları ayıralım.
Odun
Odunları ayır.
Bir şöyle taşlar var. Taşlar var.
Taşlar. Şöyle odunları şuraya koyalım.
Odun.
Taşlar.
Taşlar şurada dursun. Dur, taşları bir ara. Bir sular var değil mi? Bu su. Şöyle kaç tane su var?
1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Şimdi dur. Şunlar neydi? Bunlar
Çim.
çimler. Çiçekli olanlar da var. Düzler de var.
Tuğlalar, tuğlalar, tuğlalar.
Dur. Şu çimleri şöyle koy bakalım. Kaç tane? Bayağı bir çim geliyor.
Tuğlalar, tuğlalar var.
Tuğlalar var. Evet. Tuğlalar var. Tuğlaları da şöyle koyalım.
Bazıları çim değil bu arada baba.
Tamam mı? Ha, bazıları çim değil. Bazıları çiçekli.
Bazıları
Bazıları tamamen ağaç.
ağaç bloğu.
Ağaç bloğu ve şeyler var. Evet. Şimdi peki bunlarla neler yapılabilir? Şöyle bir tane bir örnek önce Metehan yapsın. Sonra da Ömer yapacak. Ömer sen şöyle izle abiyi. Şöyle tam ortada yaparsan oğlum kamerada gözüksün. Herkes görsün ne yaptığımızı.
Tamam, evimiz tamamlandı. Evet, çok güzel oldu. Şimdi şöyle dursun evimiz ve bunu şu açıdan gösterelim. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Evet. Metehan'ın yaptığı ev bu.
Çok güzel oldu.
Minecraft bloklarıyla, manyetik bloklarıyla istediğiniz tarz evleri yapıp yaratıcılığınızı geliştirebilirsiniz ve çocuklar için çok faydalı, güzel bir oyun.
Yok.
Sizlere tavsiye ederiz. Herkese iyi günler. Ne diyoruz? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. MeteFun kanalına abone olmanızı istiyoruz. Şimdi Ömer yapsın bakalım. Ömer sen yap istersen.
Ben bozayım ilk önce.
Evet, boz. Tamam. Şimdi Ömer yapsın. Ömer yap bakalım. Sen ne yapmayı planlıyorsun Ömer? Hı? Şimdi sandalyeye çıkabilirsin. Evet, şöyle.
Bakalım Ömer Başkan ne yapacak? Ömer Başkan, sizi dinliyoruz. Bir şey mi yapacaksın? Portal. Ömer Başkan hayır diyor. Başkanımız hayır diyor. Acaba neden hayır diyor başkanımız? Portal çok güzel bir şeydir. Başkanımız yapamadı. Küçük minik başkan ev yapıyor.
Şöyle biraz da ortada yap, gözüksün. Tam gözükmüyor çünkü.
Evet, minik başkan. Kusursuz başkan. Birazcık daha ortada yapabilir misiniz? Minik başkanım.
Şöyle gösterelim nasıl yaptığını. Şu açıdan gösterelim.
Bunun 9 parçalısı da var. Böyle altını da var.